Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Suprunki RP'nin 3 RP'nin 1 linkine bakacağız. 2 link var. İlk önce başlayalım bundan. What the is that? Black araba mı sürüyor? Arkadaşlar merak etmeyin, ben bu olduğunda size haber vereceğim. Bu mini game olduğunda merak etmeyin ya. Hepsi geldiğinde arkadaşlar, update geldiğinde size göstereceğim arkadaşlar. Yine hiç kimse göstermezken biz size göstereceğiz. Bakın işte kaç gündür yokken biz gösteriyoruz. Oğlum biz gösteriyoruz. Biz. Daha ünlü YouTuber'lar daha göstermemişken ben video yapıyorum. Ben önceden biliyorum. Benim videolarımı belki de çalıyorlar. Ben bilmiyorum abi. Güzel. Get out now. İkinci linkimiz. Arkadaşlar ben mobilden oynuyorum yani bu oyunlar tarafından yani Windows seven bir abimiz veya cinsiyetini bilmiyorum. Bilmesem de iyi olur. Expo diye. Abi adam bayağı trollüyor. Abi neden bizi trollüyorsun? Bak varmış Allah. Sink'te bak varmış. Abi Gamlı'la sen ne yaptın? Vallahi abimiz Gamlı'nın içinden geçmiş. %100 erkek çünkü bayağı troll kullanıyor. Mr. Tree'nin ağzı oynuyor, mantıklı.
Acaba telif yer miyim lan bunda? İnşallah telif yemem valla. Hayır, inşallah telif yemem. Telif yiyeceğim diye bayağı korkuyorum şu an. Abi ben bunu Havget videosuna nasıl sığdıracağım? İki tane video yapmam gerekiyor arkadaşlar. Size şimdiden söyleyeyim. Abi inşallah telif yemem vallahi. Abi telif yiyeceğim sanırım. Bu kadar kan var arkadaşlar, telif yiyeceğim. İnşallah telif yemem abi yani. Ekmeğimizi kullanıyoruz. Ekmeğimizi kullanıyoruz derken ekmeğimizi çıkarıyoruz. What the is that? What the heck? Black arabam sürüyor. Arkadaşlar bakın ben çözdüm. Bu mini game yapacağız. Badge oldu. Ben baktım. Badge var. Ama şu an mini game'ler gelmedi. Bakın. Badge'ler arkadaşlar mini game bunu yaptığımızda verecek diye düşünüyorum. Bir bakalım şuna yani. Special badge. Arkadaşlar ben onun special badge limit etmedim. Ne oluyor? Mr. Sun, Mr. Sun nerede? Mr. Sun nerede? Abi Mr. Sun nerede? Abi şimdi siliyorum. What the heck? Dev mi? Arkadaşlar bakın. Bunu ben ilk saate bakıyorum, koymuyor arkadaşlar. Cidden koymuyor oyuna. Troll için koyuyor. Yani arkadaşlar ben yorumları zaten yazdım. Mr. Dev Mr. Sun linkini görmüşsünüzdür. Mr. Dev Mr. Sun'da yok arkadaşlar. Cidden oyunda yok. Bir video yapacağım arkadaşlar gizli cebimlerde diyerek. Yani ilk kullanıyorum ama. What is this? Bir şey gördüm sanki ben.
What the heck? What the heck? İnşallah F ya. Also don't try this get this now. Bunu almaya çalışmayın diyor. İlla ki bunu koyar arkadaşlar. İlla ki bunu koyarsa ben cidden bug bulurum. Bug'ım da var arkadaşlar. Bakın şunu ben alırım. Göstereyim size. Arkadaşlar beleş şey bulduk. Arkadaşlar bunu yorumlarda yazın, nasıl alınabilir sizce bir bakalım. Eğer gelirse ben şimdi video çekerim arkadaşlar gelirse. O zaman dedi görüşürüz. Bay bay.